Fransa'da yapılan bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. Ee, burada yapılan araştırmada aslında hani uyku kalitesinin uzun dönemde e, beyinde gelişimsel açıdan bir soruna neden olup olmayacağını araştıran bir çalışma. E, burada aslında hani odaklandıkları nokta horlamanın olup olmaması. Tabii ki horlamanın olması pek çok nedene bağlı. Biz çocuk hekimleri olarak e, bunu neden sorgularız? Daha çok üst hava yolunda herhangi bir e, pasajı bozacak bir durum söz konusu ise, yani çocuk üst hava yolundaki pasajın bozulmasına bağlı olarak nefes almakta güçlük çekiyor ise bazen bu horlamaya, daha ileri vakalarda uyku apnelerine neden olabilir. E, uykunun kalitesinin en iyi göstergesi derin uyku. Gerçekten hani uyku kalitesi bozulduğunda, derin uyku fazı bozulduğunda, e, bunların uzun dönem incelendiğinde bilişsel becerilerinin, nörogelişimsel açıdan fonksiyonlarının bozulduğu gözlenmiş. Yani çocuk horlarken erişkinlerde çok daha farklı nedenlere bağlı olabilir tabii ki. Bunu çok göz ardı etmemek lazım. Nedenini araştırmak lazım. Uyku kalitesini, nefes alma paternini bozacak düzeyde ise çözüm üretmek lazım. E, bunu vurgulamak istedim.